Hepinize tekrardan selam gençlik. Bugün Minecraft Hardcore oynuyoruz. Hardcore yani oyun modumuz hem zorda hem de ölürsek seri biter. Yani ölürsek bir daha doğamıyoruz. O yüzden kaynaklarımızı yeterince güzel kullanmamız lazım.
Ve çok dikkatli olmamız lazım. Şu anda güzel bir
Çayırlık bir meradayım. Karşıda karlı dağlar görüyoruz. Arkamızda inekler var. Bu inekleri alırız şimdi. Şu anlık tek başladım. İleride belki arkadaşlarla devam edebiliriz. Hemen biz lafı uzatmadan şuradaki inek bolluğunu görüyorsunuz. Şu ineklerden birkaçını alalım. Evet, arada o drop giriyor oyuna. Neymiş? Gel buraya. Evet, blok kırdığım zaman drop giriyor. Tamamdır, bunu aldık. Şöyle hepsini almama gerek yok. Birkaç tane toplayayım yeter. Umarım erkenden ölmeyiz. Seri erkenden bitmesini istemiyorum. Yine bir 10 bölüm dayansın yeter. Benim bu sefer mobilden değil bilgisayardan oynuyoruz. Ve mobilden bir tane serim vardı, Bolluk İçinde Yaşam. Bir de Tuğçe'yle çekmiştik. İkisi de birinci bölümde kaldı. Devamını getiremedim. Yani ben ne dersem birinci bölümde kalıyor da bu kalmaz herhalde artık birinci bölümde. Tamam, çok topladık. Şimdi ağaç toplayalım. Şunu da bir alayım. Heh, tamamdır. Şimdi ana biz game moddayız. Ne iş? Ne iş? Alan
Alan bulmak için game modu almışım. Çok değişik bir yerde başlamışım. Değişik
biyomda başlamıştım. <laughs> Alan bulmak için game moda geçmiştim. Merak etmeyin, hiç malzeme almadım. Sadece etler var. Videoyu burada başlatmak istedim. O yüzden game moda almıştım. <laughs> Açık unutmuşum. Neyse, biz hemen ağaçları toplamaya başlayalım. Odun bulmak başarımını kazandık. Bazı şeyler var. YouTuber'lar var. Birinci bölümden aynı benim gibi videoyu başlatıyor. İkinci bölümde diyor ki arkadaşlar ben video dışında maden kastım diyor. <laughs> İkinci bölüme bir başlıyor. Neredeyse oyunu bitirecek. Öyle yapanlar var. Denk gelmiştim. Onlar kendilerini bilir izliyorlarsa. Şimdi çok fazla koşmamaya çalışacağım. Açlığımız gidebilir bayağı. Arada droplar giriyor oyuna. Onun nedenini anlamıyorum.
Yemek kaynağımız sınırlı. O yüzden idareli kullanmak için çok fazla enerji tüketmeyeceğim. Çok fazla koşmayacağım. Çok büyük bir ev yapmayacağım ilkten. Şimdilik zorluk zorda olduğu için pek sıkıntı olmasın ama biz şuradan bir balta yapalım. Balta yapsak güzel olur. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz daha farklı seriler, daha farklı modlarda da çekebilirim. Ki çekmek de istiyorum yani. O yüzden videoyu beğenmeniz yeterli. Abone de olun, olur. Abone de olun. Bu arada konuşurken ne yapacağımı unuttum. Ha tamam. Bak, ne zamandır oynamıyordum oyunu. Yapılışları falan unuttum hep. Balta yapsak yeterli şimdilik. Yemeğimiz var. Şimdi bir dahaki bölümde bir açıyorum videoyu. Neredeyse oyunu bitirmişim. <laughs> Maden kasmışım falan. Ama öyle yapmayacağım ya. Anlık olarak ne yaptığımı ne ettiğimi görün. Şu aşağıda güzel inekler var, onları alsam mı acaba? Belki fazla odun toplarsak ona da zamanımız kalırsa onu da alırız. Şu anda 60 FPS sabit çekiyorum videoyu. Ama bazen videoyu çektikten sonra bakıyorum 30 FPS sabit çekmiş. Umarım öyle bir aksilik olmaz. Gerçi 30 FPS de o kadar fena değil ama 60 FPS varken 30 FPS ne yani? Şimdi bayağı bir odunumuz oldu ama yine de biz toplayalım. Güneş nerede? Daha öğlen saati. Akşama kadar süre var. Bayağı odun toplayabiliriz. Odun sıkıntımız şu anlık yok. Hatta şu balta bitene kadar odun toplasak yeterli. Bu arada umarım benim sesim net geliyordur. Mikrofon yakamda şu anda ama umarım uzak kalmıyordur. Bu arada evimizi şuraya bir yere kurarız ya. Burası fena değilmiş. Tamam. Umarım sesim net geliyordur. Sesi falan arttırdım ama mikrofon yakamda kalıyor. Yeterli uzaklıktadır diye düşünüyorum. Bakalım bu seri nasıl olacak? Ölürsek seri bitecek. Ölürsek bir daha doğamayacağız. En azından bir... Oo, güzel madenden sesler geliyor. 10 bölüm dayansak hadi bilemedin. 5-6 bölüm dayansak yeterli. <laughs> Bu Kurban Bayramı'nda muhtemelen video atamayacağım. Evde olamayacağım Kurban Bayramı'nda. Ha belki kuzenimle birlikte video atarız. Bilemeyeceğim onu ama muhtemelen video çekemeyeceğim bu Kurban Bayramı'nda. Artık birkaç gün video atamayacağım. Bu okulların durumu da belirsiz malum korona. Koronadan artık. Okul olursa çok sık video çekemem. Belki haftada bir iki tane atarım ama okul olmazsa devam ederiz videolara. Zaten aşırı sık video çekemiyorum. Haftada yine 3-4 tane atarım ama en kötü ihtimal 2 haftada bir atarım falan öyle işte. Bu arada biz lafa daldık. Şu balta bitene kadar böyle toplayalım odunu. Aynen balta bitene kadar toplasak yeterli. Aynen balta bitti yeter artık. Güneş ne durumda? Yavaştan batmaya başlamış. Az önce benim bir mekan vardı. Neredeydi o ya? Oraya gidiyorum. Aslında fark etmez ama şurası mı? Dur şu tepeden görürüz şimdi orayı. Hop <laughs> olmadı. Ha aynen burası. Şuraya kuralım hemen. Şu düzlüğe bir yere. Crafting table. Aman odun bol yaparız ya. Hiç sıkıntı değil. Şu şeyleri de bir toplayayım. İleride farm yaparız. Oh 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 çok güzel. Rahatlatıcı bir gibi. Farklı oynamamı istediğiniz modlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada domuz yok ya, domuz kesmeyeceğiz. Domuz kesmeyelim. İnek, koyun, tavuk. Bunlarla besleniriz. Oo, burada kömür varmış ya. Şimdi ilk geceden ışıksız kalmayalım. Ben direkt şuradan bir crafting. Crafting bolluğumuz var. Şunu şuraya koyalım. Bir tane balta diyorum. Kazma yapalım. Şu kömürleri alalım. Video karanlıkta olmasın. Çok kötü oluyor video karanlıktayken. Umarım videomu beğeniyorsunuzdur. Videolarımı. Şu evi de yaparız. Ondan sonra videoyu kapatırız.
Evet, kömürleri topladık. Tabi buradan çıkması var. Hadi, hadi inşallah çıkacağız. Oo, bu arada akşam olmak üzere. Acilen evimizi yapmamız lazım. Yoksa zombiler tarafından zombiler kesecek bizi. En azından ilk gecelik bir sığınak yapsak yeterli. İnek dur, acelem var. Şimdi şunları hemen bir çevireyim. Ama hepsini çevirdik. Şimdilik bir şuraya küçük bir şey yapacağım. Sığınak yapacağım. Şurası kapı olsun. Tamam, çok büyük değil, abartı büyük değil. Bir dahaki bölümde artık burayı yıkar, daha büyük bir ev yaparız. Bu da inek bolluğu içinde yaşam oldu. Gördüğünüz gibi her yerimiz inek. Şuraya bakın, bir sürü inek var. Hatta şöyle çok yüksek bir ev yapmama da gerek yok. Sadece bu geceyi geçirmelik yetsin. Malum hardcore oynuyoruz yani, önemli bir mod. Ölürsek seri bitecek. Bu arada bizim crafting neredeydi ya? Şu suyun oraya şey yaptık. Hayda crafting, ha burada. Çabuk çabuk, şimdi gelecek zombiler. Malum zor moddayız. İlk başta hemen karanlıkta kalmamak için bir şey yapayım. Meşale yapayım. Çubuk yapalım şuradan. Sen gel buraya. Sen de buraya. Allah'ım yarabbim. Kontrolleri unutmuşum. Tamam. Şimdi nereye gidiyorsun ya? Hemen şuraya bir tane, hatta şuraya da bir tane yapalım. Şu tavanı da bir kapayalım. Hopmiş. Tamamdır, mis gibi. Yalnız hiç koyun bulamadık, o yüzden geceyi biraz bekleyerek geçireceğiz. Neyse millet, evimizi yaptık. İlk günümüzü geçirdik. Kazasız belasız. Artık bir dahaki bölümde görüşürüz. Umarım keyif almışsınızdır videomdan. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın millet.